Merhaba bilim hayranları. Şimdi bilgi zamanı. Evrende kaç galaksi var ve uzayın derinliklerindeki galaksileri nasıl sayıyoruz? Bilim insanları 100 yıldır evrende Samanyolu'ndan başka galaksiler olduğunu biliyor. Bunların eskiden bulutsu, nebula, yani uzaydaki gaz ve toz bulutları olduğunu sanıyorduk. Ama 1920'de inşa edilmeye başlayan en güçlü teleskoplarla aslında Samanyolu dışındaki başka galaksiler olduğunu anladık. Bu çok ilginç bir konuya benziyor. Hemen anlatalım. Peki evrende kaç galaksi var? Bu sorunun yanıtını asla kesin olarak bilemeyeceğiz. Ama galaksileri sayarak tatmin etmenin yolları var. Öncelikle teleskopunuz ne kadar güçlüyse o kadar uzağı görürsünüz. Güçlü teleskoplar en uzaktaki en soluk galaksileri bile görebilir. Bu da her seferinde sayabileceğiniz galaksi sayısını arttırır. Yine de NASA'nın evrendeki galaksileri sayacak teknolojiyi geliştirmesi 1996 yılını buldu. O yıl Hubble Uzay Teleskobu'na derin alan tarama aygıtı takıldı ve bununla 120 milyar galaksi saydık. Elbette bırakın 120 milyar galaksiyi, 1 milyar galaksiyi bile tek tek saymaya ömrünüz yetmez. Yine de evrende sonsuz sayıda galaksi olmadığını biliyoruz. Çünkü öyle olsaydı gökyüzü hiç karanlık olmaz, ışıkla kaplanırdı. Öte yandan blogda büyük patlamanın gerçek fiziğinde belirttiğim gibi evrende madde ve enerjinin büyük ölçeklerde ortalama eşit dağıldığını da biliyoruz. Linki açıklamalarda. Bu sebeple derin alan taramasıyla gökyüzündeki küçük bir parçada bulunan galaksileri sayıp bunu bütün gökyüzüyle çarparsak evrendeki ortalama galaksi sayısını bulabiliriz. Hubble derin alan taraması gökyüzünün 30'da birini, yani dolunayın kapladığı kadar bir alanı inceleyerek 1996'da 120 milyar galaksi buldu. 2006'da devreye giren Hubble Ultra derin alan taraması ise 200 milyar galaksi buldu. Oysa evrende en az 2 trilyon galaksi var. Neden derseniz evrenin kenarı nerede yazısında söylediğim üzere evren büyük patlamadan beri genişliyor. Işık dalgaları bu sırada ip gibi gerildiği için uzak galaksilerin ışığı kırmızıya kayıyor. Kısacası bütün galaksileri saymak için uzayı kızılötesi ışıkta taramak gerekiyor. Bilim insanları ışığı kırmızıya kayan galaksileri de saydığı zaman 2 trilyon galaksi buldular. Ama unutmayın, eskiden galaksiler küçük ve sayıları fazlaydı. Son 10 milyar yılda küçük galaksiler çarpışıp Samanyolu ve Andromeda gibi büyük galaksileri oluşturdular. Dolayısıyla galaksi sayısı zamanla azaldı. Ama uzak galaksilerin ışığı bize yeni ulaşıyor ve onları daha yeni sayabiliyoruz. Yine de her galaksi en az 10 küçük galaksiden oluşsa bugün evrendeki galaksi sayısı 200 milyar olurdu ki bu da 2006'da görünür ışıkta yapılan Hubble taramasıyla aynı.
Oysa evrendeki gerçek galaksi sayısını asla bilemeyeceğimizi söylemiştim. Yine kozmolojide kriz çıktı yazısında anlattığım gibi yaşadığımız gözlemlenebilir evren kendisinden yüzlerce kat büyük olan asıl kainatın küçük bir parçasıdır. Bu nedenle gözlemlenebilir evrenin kenarının ötesinde, yani kozmolojik ufkun dışında yüzlerce trilyon galaksi daha olabilir. Starbase Kozan'ın bu bölümünü izlediğiniz için teşekkür ederim. Bilimle ilgili sorularınızı yorumlarda sorun. Her bölümde en ilginç soruları yanıtlayacağım. Yeni videoları kaçırmamak için abone olmayı, beğenmeyi ve paylaşmayı unutmayın. Cuma görüşmek üzere.